Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Evet, Ali resim yapıyor. Duru da onun öğretmeni.
Ben de. Evet. Böyle.
Evet Ali Bey, ne çiziyorsunuz?
Alicik senin bak tahta kalemin burada ablacığım. Ah Ali. Bir saniye arkadaşlar. Ha. Ben senin kalem. Ali buraya. Ali yazsana. A.
A
L.
Balık çizecek.
Tamam hadi çiz.
A B La La
Arkadaşlar oyuncaktan ben Ali'nin öğretmeni oldum şimdik. Size herkese günaydın.
Evet.
İnşallah çok sağlıklı olursunuz. Hiç de dışarıya çıkmayın çünkü hep elinizi yıkayın. Kolonya sürün.
Neden dışarıya çıkmasınlar?
Çünkü virüs var.
Hmm.
Yani kalabalık yerlere gitmeyin.
Biz öyle yapıyoruz.
Demek evet.
Biz evde kalıyoruz.
Hı hı.
Ama ama Ali'yi evde tutmak çok zor.
Evde kalın. Evet. Evde kal, sağlıklı kal.
Ali evde hiç durmuyor.
Evet.
Çünkü sıkıldı.
Arada bir tur atmaya gidebilirsiniz.
Bir de mandıraya gidebilirsiniz.
Evet. Ali bak. Ah. Ali. Ali. Ali al şunu.
P G G G
Aferin Ali'ye.
I
Ay.
I
Böyle değil o. Tam tersi tutuyorum. Böyle böyle.
I O D D O B E
Ha. Hı. Şimdi istersen say bak. Ay.
E
Gel, gel Ali gel.
E
Gel yanıma yanıma. Gel gel.
E.
Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.